Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin iki yüz seksen beşinci bölümünde kendi yazmış olduğum bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. D E ve F G aynı A B C üçgeninin alanını şekildeki gibi alanlara eş iki bölgeye ayırmaktadır. B E eşittir dört birim, E C eşittir altı birim, B G eşittir yedi birim, G C eşittir üç birim ise A D bölü C D artı A F bölü B F toplamı nedir diye soruyor. Şimdi buradaki şekillerde D E doğrusuyla F G doğrusu üçgenin alanını iki eş parçaya böldüğüne göre bu dörtgenin alanıyla bu üçgenin alanı birbirine eşittir. Alttaki şekilde de bu üçgenin alanıyla yine bu dörtgenin alanı birbirine eşit olmuş oluyor. Üstteki şekilde örneğin ben B D'yi birleştirirsem e, buradaki üçgenlerin alanları tabanlarıyla orantılı olmuş olur. Çünkü D tepe noktası iki üçgen içinde ortak nokta ve e, bu D noktasına inilen yükseklik hem bu üçgene ait olmuş oluyor hem de buradaki D E C üçgenine ait olmuş oluyor. O yüzden alanlar tabanlarıyla orantılı olduğuna göre dörde karşılık örneğin ben buradaki alana dört A dersem altıya karşılık buradaki üçgenin alanına altı A diyebilirim. Daha sonra buradaki üçgenin alanıyla bu dörtgenin alanı eşit olacağına göre e, buranın toplamı altı A olması için A B D üçgenin alanına da yine iki A kalmış olur. Dolayısıyla e, bundan sonra B tepe noktası da şu üçgenin alanıyla şu üçgene e, ortak nokta olduğu için, ortak tepe nokta olduğu için yine alanlar tabanlarıyla orantılı olmuş olur. Dolayısıyla iki A'ya karşılık ben buradaki A D tabanına örneğin iki K dersem on A'ya karşılık şuradaki D C tabanına da on K diyebilirim. E, soruda bize A D ile C D oranını sorduğu için ilk başta A D ile C D'nin oranı gördüğünüz gibi iki K bölü on K'dan bir bölü beş gelmiş oluyor. Yani ilk oranımız bir bölü beş olmuş oldu. İkinci şekilde de ben burada F C'yi birleştirerek ya da A G'yi birleştirerek başlayabilirim. Örneğin ben burada F C'yi birleştirirsem, F C'yi birleştirdiğimde buradaki üçgenin alanı ile yine buradaki üçgenin alanları tabanlarıyla orantılıdır. Yine F tepe noktası ortak olduğu için. üçe karşılık ben buradaki üçgenin alanını örneğin üç A dersem yediye karşılık buradaki üçgenin alanı yedi almış oluyor. E buradaki alan yedi A ise buradaki dörtgenin alanı da yedi A olması gerekiyordu. Dolayısıyla buradaki alana da dört A kalmış oluyor. Şimdi buradan sonra C tepe noktasına göre ortak, ortak nokta olarak C noktasını alırsak şuradaki üçgenin alanıyla buradaki üçgenin alanı da yine tabanlarıyla orantılı olmuş olur. dört A'ya karşılık örneğin ben buradaki tabana dört x dersem on A'ya karşılık şuradaki tabana da B F'ye on x diyebilirim. İkinci oranımız da A F bölü B F olduğuna göre bu oranlar da çıkmış oldu. Yani dört x bölü on x'ten dört bölü ondan buradan da iki bölü beş oranı gelmiş oluyor. O zaman A F'nin B F oranı da iki bölü beş. Bu ifadeleri toplarsak cevabımız üç bölü beş olarak gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.